Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki videomuzda Üçtaş oyununu evdeki malzemelerle hazırlamıştık. Bu videoda ise oyunun kurallarını ve nasıl oynanacağını size anlatacağım. Oyundaki amacımız pullarımızı yatayda ya da dikeyde aynı hizaya getirebilmek. Burada karşımızdaki oyuncu pulunu koyduğunda onu engellemeye çalışacağız. Nasıl engelleyeceğiz? Çizgiler üzerinde hareket ettirerek. Şu şekilde çapraz olursa bu geçerli olmuyor. Sadece yatay, yatay ve dikey olacak şekilde koymamız lazım pullarımızı. Başlayalım oyuna. Şimdi pullarımız bitti. Çizgiler üzerinde taşlarımızı hareket edeceğiz. Şimdi ben hata yaptığım için rakip pulunu buraya getirdiğinde oyunu tamamlamış oldum. Oyunumuz bir strateji oyunu. Bunu ailenizle birlikte ya da bir büyüğünüzle birlikte, abinizle, ablanızla evinizde oynayabilirsiniz ve eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi de oğlumla oynayacağız. Başla bakalım. Tebrik ederim. 1-0 yeniyorsun. Hadi bir tur daha oynayalım.
Tamam.
Oğlum burada yaptığım hamleyi görmedi. Ve ben dikeyde pullarımı aynı hizaya getirmiş oldum. 1-1. 3 olan kazansın. Ben kazandığım için ben başlayayım, olur mu?
Olur anne.
Şimdi oğlum 2, ben 1'im. Başlayabilirsin.
Başlıyorum anne. Nasıl yapabilirim acaba? Buraya gelirsem sen buraya gelirsin.
Güzel. Eğer o buraya gelirse ben gelirim. O zaman başka bir pulunu oynaman lazım. Bunu oynatma. Harikasın. Çok güzel bir hamle. Tebrik ederim. Gerçekten güzel bir hamle. Evet, ben hata yaptığım için oğlum yine kazandı. Tebrik ederim oğlum.
Teşekkürler anne. Sen de tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.